Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepinize Ensari ile Borsa Gündemi adlı kanala hoş geldiniz. Birçok arkadaşım bana mesaj attı. Iskpl hissesiyle alakalı bazı tedbirler getirilmiş. Ben birçok kişinin bildiğini düşünüyordum ama yine de video çeker misin dediler. Ben de çekmeye karar verdim. Hemen bakalım, bugün saat kapanış seansına doğru geldi. Yani akşam 18 civarlarında. Yatırım aracı bazında tedbir uygulaması. İlgili şirket Iskpl 04.02.2021 tarihinden itibaren bir ay süreyle mevcut. Açığa satış yasağı, kredili işlem yasağı, emir toplama aşamalarında denge bilgisi yayınının kısıtlanması, piyasa emriyle piyasadan limiti emir girişlerinin kısıtlanması, emir iptali, miktar azaltım ve fiyat kötüleştirme yasağı tedbirleri uygulanacak. Burada emirinizi girdiğiniz zaman iptal edemiyorsunuz. Tabii burada brüt takas var mı? Ben brüt takası görmedim. Dediğim gibi açığa satış yapılamayacak, kredili işlem yapılamayacak. Emir toplama aşamalarında denge bilgisi yayını kısıtlanacak. Büyük ihtimalle belli saatlerde verilmiş olabilir diye düşünüyorum, verilecek diye. Bunun dışında piyasa emri ve piyasadan limit emir girişleri de yasak olacak, bilginize. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hayırlı geceler, bol kazançlar.